Mutfağıma hoş geldiniz. Pamuk gibi pandispanyası ve şahane kremasıyla birlikte çok güzel bir yaş pasta yaptım. Ben bu pastayı oğlumun doğum günü için yaptım ve yiyen herkes çok çok beğendi. Bunun için ilk önce pandispanyasını hazırlıyoruz. Pandispanyası için 6 tane oda sıcaklığındaki yumurtamızı ve 1 bardak şekerimizi 8 dakika boyunca çırpıyoruz. 4 dakika çırptıktan sonra içerisine bir çay bardağına yakın sıcak suyu yavaş yavaş ilave ederek 4 dakika daha çırpıyoruz ve toplamda 8 dakika çırpmış oluyoruz. 8 dakikanın sonunda tamamıyla böyle bir bulut elde ediyorsunuz diyebilirim. Çünkü o 6 tane yumurta zannedersiniz ki 36 tane yumurta gibi ekstra kabarıyor ve büyüyor hacmi. Çok beyaz, parlak, böyle pamukumsu bir şey oluyor gördüğünüz gibi. Sanki elinizin altında bulut varmış gibi. Pandispanyanızın yumuşak ve hafif olmasının en büyük etkeni bu bulut gibi yapmış olduğumuz yumurta ve şeker sayesinde. Güzelce çırptıktan sonra onları bir eleğimizin içerisine bir su bardağı nişasta, bir su bardağı un ve bir pakette kabartma tozumuzu alarak eleyerek 3 seferde ilave ediyoruz. Birinci seferde gördüğünüz gibi ilave ediyoruz ve bir kaşık yardımıyla alttan üste doğru hiçbir şekilde un kalıntısı kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırmamızdaki sebep ise yapmış olduğumuz o bulut gibi olan yumurtanın sönmemesi ve unun da her yere eşit şekilde dağılıp eşit bir şekilde karışabilmesi. Yine aynı şekilde yavaş yavaş bir yandan eleyerek bir yandan karıştırarak pandispanya harcımı elde etmiş oluyorum. Mikserle çırpmanızı tavsiye etmiyorum çünkü o zaman sönebiliyor. En güzeli bu şekilde. Vanilyamı da daha sonrasında tekrar ilave edip üzerine onu da karıştırıyorum. Vanilyamızı da güzelce karıştırdıktan sonra istediğiniz bir kalıba dökebilirsiniz. Çemberli bir kalıp kullanmanızı tavsiye ederim. Kenarlarının kolay çıkabilmesi için. Ve pandispanya harcımızı kalıbımıza döküyoruz.
Arada biraz karışmayan unlar olduğunu fark ettim. Onu da hemen kalıbın içerisinde karıştırdım. Bu şekilde hazır. 180 derecede ortalama 40-45 dakika kadar pişiriyoruz. O pişerken biz de bu arada kremamızı hazırlayalım. Kremamız için 1 litre sütün içerisine 1 bardak şeker, 3 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un, 2 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde nişastamızı ilave ediyoruz. Ve kakaomuzu ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde o da tepeleme olacak şekilde 3 kaşık ilave ediyoruz ve topaklanma kalmayana kadar bir çırpma teliyle ilk önce karıştırıyoruz. Daha sonra ocağımıza alıyoruz ve koyulaşana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Koyulaşmış olan muhallebimizin üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ve 70-100 gram arası kadar da çikolata ilave ediyorum. Bir pakette vanilyamızı ilave ediyoruz. Bu arada ocağımın altını da kapattım. Kendi sıcağıyla karıştırarak çikolatamızı, tereyağımızı ve vanilyamızı karıştırıyoruz. Muhteşem bir krema oluyor. Bu arada pandispanyam da pişti. Onu da bir yerde soğumaya bıraktım. Size en büyük tavsiyelerimden bir tanesi pandispanyanızı bir gün önceden hazırlamış olmanız. O zaman daha güzel, verimli sonuç alıyorsunuz. Pamuk gibi oldu. Gerçekten sanki elinizin altında bir bulut var gibi. Soğuyan pandispanyamı çemberinden çıkartıyorum. Bir bıçak yardımıyla kenarlarını sıyırıyorum. Daha kolay çıkması ve parçalanmaması için. Muhallebinizin %100 soğumasına gerek yok. Ilık olması yeterli. Şöyle size göstereyim. Gerçekten de bildiğiniz bir bulut oldu. Çok yumuşak. Gerçekten çok çok yumuşak. O yüzden keserken biraz zorlandım diyebilirim. 3 ya da 4 parça nasıl isterseniz o şekilde ayırabilirsiniz. Ben 3 parçayı ayırdım. Bir bıçak yardımıyla ya da ip ile de kesebilirsiniz. Ama çok çok yumuşak, keserken kesinlikle dikkat etmeniz lazım. İç kısmını da size göstereyim. Kesinlikle hiçbir hamurlaşma, hiçbir çökme ya da un kalıntısı vesaire olmadı. Pastamın üst kısmını bir kabın üzerine koydum. Çemberimi tekrar geçirdim ve yapmış olduğum muhallebinin yarısını bu kısma döktüm. Ben pandispanyamı ıslatmadım çünkü gerek yok. Zaten o kadar yumuşak ki bir de üzerine zaten ılık muhallebi döktüğümüz için hiç hiç gerek yok. Üzerine ara kattaki pandispanyamızı koydum ve geri kalan muhallebimizi de döküp güzelce sıvadıktan sonra Üzerine de en alt tabanını, yani en üste getirip koymuş oluyoruz. Yine onu da hiçbir şekilde ıslatmadım çünkü gerek yok. Bu şekilde buzdolabı kaldırıyorum ve biraz soğumasını bekliyorum. Bu arada ben ganajını hazırlayacağım. Ganajı için 100 gram kremayı tencerenin içerisine aldım. Kremayı ılıttıktan sonra içerisine 100 gram çikolata. Ben burada bir yanlış yaptım. Bitter çikolata katmam gerekirken ben sütlü çikolata kattım. Kesinlikle bitter çikolata kullanmanız lazım. Ocağımın altını kapattım. Karıştırarak ganajımı da yapıyorum. Şöyle size yakından da göstereyim. Zaten çok çabuk bir şekilde çikolatalar eriyor. Dediğim gibi bitter çikolata kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben bir hata yapıp orada sütlü çikolata kullandım ve bu biraz beni zorladı açıkçası. Ganajımız da hazır. Onu da biraz soğumaya bıraktıktan sonra bir paket krem şantiyi bir bardak sütle çırptım ve onu da biraz buzdolabında soğuttum. Pastamızı buzdolaptan çıkarttım. Şöyle kenarında kalan çikolataları biraz bir kaşık yardımıyla biraz düzelttim. Ve üzerine krem şantimizi döküp sıvayabildiğim kadar sıvadım. Bu konuda pek başarılı olduğumu söyleyemem ama elimden <laughs> gelen en iyisini yapmaya çalıştığımı söyleyebilirim. Her yerini sıvadıktan sonra ganajımı bir buzdolabı poşetine doldurdum. Ve biraz daha katılaşması için buzluğa koyacağım. Bir 15-20 dakika kadar. Bu arada pastamı da aynı şekilde dolaba tekrar aldım. Dediğim gibi eğer bitter çikolata kullansaydım soğutmak ile uğraşmak zorunda kalmayacaktım. Buzdolabı poşetinin ucunu biraz deldim soğuttuktan sonra tabii ki. Ve bu şekilde kenarlarına, üst kısmına tamamıyla ganajım ile kapladım. Süsleme işi tamamıyla size kalmış. Ben sadece bunu lezzet açısından, isterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz sadece krem şantiyle ya da 2 paket krem şanti yapıp değişik şekillerle de yapabilirsiniz. Ben her yerini çikolatayla kapladıktan sonra üzerine de biraz krep dantel, yani çıtır bisküvi şeklinde bisküviler ezdim ve bu şekilde yerleştirdim. Bir gece beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Çok lezzetli olmuş. Özellikle kreması şahane olmuş. Pandispanyası bulut gibi. Ağzınıza akıp gidiyor. Resmen eriyip gidiyor. O kadar ki lezzetli. Kesinlikle yapmalısınız. Yiyen herkesten tam not aldı. Pastanedekilerden bile daha lezzetli olmuş dediler.
Ben de aynı kanaatteyim. Gerçekten pastanedekilerden bile daha daha lezzetli olmuş. Hem de ev yapımı olduğu için içinde ne olduğunuzu da biliyorsunuz. Kesinlikle denemelisiniz. Bir kere denemeniz yeterli olacak. Bağımlılık yapacağını düşünüyorum. Sizler de bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.